O kimin kızı? Kimin o Salih? Öyle değil bak şöyle şöyle.
De burada mı?
Şöyle üfle bak.
Hayır çocuklara.
Üç yaşta üfle. Üç yaştan sonra çıkmış o kızım burada yokmuş.
Yok. Yok değil mi?
Ha.
Kırmızı puanlı mı? Yok. Şimdi Süleyman uyursa alırım.
He, tamam kızım baban alır çarşını.
Hmm, bunu kestim.
Otur anne otururum otururum.
Otur Emine teyze otur.
Azıcık dinlen, yoruldum.
Ayaklarım Otur.
He, gözümüz aydın. Yine. Ha. Uzun geliyor bakalım dolaşıyor.
Dışında
Anne
İzel'cim biraz da buna ver, bu şişirsin. Hadi kızım.
Duymadın değil mi?
Güzel, hadi ablacığım
Hadi ver biraz kardeşe
Hadi
kardeşe ver.
ver.
biraz bu şişirsin, ondan sonra
Hadi zaten
Al bak.
sen şişir tatlım, hadi.
almıştık ya.
İzel bak bak bak.
Almıştık ya.
Bak çiçek var burada.
Biraz da şişirsin.
Bak
Bak çiçeği üstüne yapıştıralım mı senin?
Hadi git al tatlım. Biraz sonra yine versin, oldu mu ablası?
Al.
Tamam. Beyaz çorba.
Aa, takalım bunu da bir yerlere. Aa, yapıştı zaten, bak yapışıyormuş. Bak ne güzel oldu.
Ay o kadar yapma ya.
Seninkinde de vardı, ne yaptın?
O kadar ne yapıyorsun?
Ben hep saklıyorum bir şey yapınca.
O kadar yapma ya.
Annesi yatağını karıştırıyor Süleyman.
Değil mi? Tamam, o kadar çok yapma, acır.
Al bunu at. Bir şey.